Eşsiz büyüleyici manzarası karşısında Barida'nın zengin kahvaltısı. İçeriği oldukça güzel. Ben hamur işlerini bayağı sevdiğim için zaten benim hoşuma gidiyor. Ee, şu şekilde de tabağı mevcut. Burada Barida Otel'in içinde bu şekilde butik bölümü de var. Burası da kayak odası bölümü. Şöyle tüm ekipmanları kendinize göre buradan kişiselleştirebiliyorsunuz. Abi neredeyiz? <laughs>
Start kim veriyor?
Hocam Isparta'da bu işin piri. Senelerdir bu işte uğraşıyor. Eskiden beri tanıyorum kendisini. Hadi bakalım Skido'yla.